Asiye? Sen müzik kulübüne gitmedin mi? Ağladın mı sen? Asiye niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Doruk'un babası. Çok korkunç bir adammış Aybike. Bize çok kötü şeyler yapmış.
Nasıl yani? Ne yapmış? Tamam dur sen sakin ol. Gel parka gidelim öyle konuşalım.
Vallahi çok yeni kurulmuş bir şirket. O yüzden hala adama ihtiyaç var. Ama düşünen olursa veririm numarasını, gider görüşür.
Selamünaleyküm dayılar.
Aleykümselam.
Aleykümselam Kadir'im, hoş geldin. Ya Kemal abi buralardaydı, şimdi sana bakıyordu ama bakkala kadar gitti herhalde.
Ya olsun, sıkıntı değil, beklerim ben. Beklerim de yani. Daha demin ne işi konuşuyordunuz usta?
Ya bizim bacanak bir böcek ilaçlama şirketine girdi. Sonra bana da aracı oldu. Ben de taksi çıkışlarında gidip onlara çalışıyorum. Onu anlatıyordum arkadaşlara.
Ya peki öyle kolay bir iş mi? Kimyasal ilaç neticede bu. Öyleyse herkes yapabiliyor mu?
Vallahi başta kısa bir eğitim verdiler. Onları kurallarına göre uyguladın mı bir akarı kokarı yok. Bana bir şey olmadı en azından.
E abi saatlik mi kazanıyoruz peki orada?
E tabii ne kadar mesaide kalırsan yemeyen de o oranda artar.
Hah Kadir, geldin mi?
Geldim abi geldim ya. Sen geldiğince koştum geldim.
Gel bakalım, biraz içeride konuşalım seninle.
Eyvallah.
İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Sen git Kadir abime o kadar pislik yap, adilik yap. Sonra gel günahını temizlemek için bizim eve al, öyle mi? Akıl alır gibi değil Asiye. Ya bu kadar şeytanlık pes yani, yuh. Ne yapacağım? Söyleyeceğim mi Kadir abiye?
Yani yanlarına kalacak değil ya. Bir cezası olmalı.
Tamam da manyak Tolga dışında gören olmamış. İfade verir mi o?
Vermez. Yapmam ben Akif amcaya ele vermem dedi.
Tamam da ne yapacağız o zaman? Kimse inanmaz bize.
Ya inanmazlarsa inanmasınlar ya. Şu adamın yaptığı pislikler ortaya çıksın da. Benim abimin ne günahı vardı ya? Onlar zenginler diye biz onların yaptıklarını hep susalım mı yani?
Bu durumda Akif Atakul hepimizi okuldan da atar.
Umurumda değil.
Asiye kimseye bir şey anlatamazsın.
Okul umurumda değil dedim Aybike.
Hayır okul falan değil ki mesele. Eğer anlatırsan hepimiz yine o korkunç günlere geri döneriz. Bak Kadir abim o okulda çalışıyor. Artık çalışamaz. Bizi evden atarlar. Ben yine teyzemin yanında sığıntı gibi yaşamak istemiyorum. E sizin de kalacak yeriniz yok. Ne yapacaksınız? Sokakta mı yatacaksınız? Yetimhaneye mi döneceksiniz? Annem o adamın evinde çalışıyor Asiye. Babam nasıl bulsun para bu haliyle? Tedavisi yarım kalır adamın.
Hayır ya. Mahvoluruz Asiye anlatırsan.
Ne yapalım Aybike? Hiçbir şey olmamış gibi tekrardan okula mı dönelim öyle yani? Abim, yengem o adamın verdiği paralarla mı bizim karnımızı doyursunlar? Bizim hiç gururumuz yok mu ya? Onlar güçlüler, onlar zenginler, paraları var diye bize istedikleri kötülükleri yapsınlar. Biz de aç kalmayalım diye öyle susalım oturalım öyle mi? Yok yani ben böyle bir şey yapamam.
Tamam tamam. Haklısın. Ya biz bir şekilde zaten başımızın çaresine bakarız. Açlık, sefillik alışık olduğumuz şeyler. Bizim olayımız bu değil mi zaten? Peki Kadir abi, o pisliğe bir şey yapmasından korkmuyor musun?
Korkuyorum. En çok ondan korkuyorum.
Kadir'cim, tatsız bir mesele için çağırdım seni kardeşim.
Hayırdır abi? Ne oldu?
Senin aracın sahibi plakayı satmış. Yeni alan adam da şoförmüş. Kendisi kullanıp kendisi işletecekmiş taksiyi.
Hadi ya.
Allah sorma. Ben de seni ekmeğinden edeceğiz diye çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Sen bu akşam da çık mesaiye. Ben sonrasında bir şey olursa sana yine haber vereyim. Olur mu kardeşim?
Eyvallah abi. Hakkını helal et.
Helal olsun aslanım. Helal olsun.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.